Evet, Viyana'dan ayrılıyoruz. Şöyle, otelimiz zaten ana tren garındaydı. Şu ilerideki ana tren garı. Oradan yürüyerek geldik. Şöyle otobüs durakları var burada. Flixbus'ınkini bulduk. Budapeşte'ye giden Flixbus bu görünüyor. Bize görünen numarada 902 numara. Wien Hauptbahnhof Parndorf'ta duruyor, kıyıyor ve Budapeşte'de de son durak. Bakalım yolculuğumuz nasıl geçecek. Evet. Parndorf AVM'nin sınırından Budapeşte'ye doğru gidiyoruz. Yaklaşık 2-2,5 saat yolumuz var.
Evet, Budapeşte'ye geldik. Şu anda son durak. 5-10 dakika sonra varacağız. Biraz trafikten dolayı yarım saat gecikme oldu. Evet, gördüğünüz gibi Budapeşte sokaklarına çıktık. Burada yemek yerleri var. Trafiğe normalde kapalı gibi görünse de şöyle Yunan döneri Gyros. Şurada Mozi. Şurada Karavan diye bir yer var. Fast food tarzı bütün yerel mutfaklar var. Ama biraz kalabalık. Oturacak yerler çok yok. Ailece gelmeniz zor. Şu anda gördüğünüz gibi burger. Burada hamburger yiyorlar. Şöyle yemekler var. Salatalar var. Şöyle sonuna kadar gidelim. Şurada crunchy içecek yerler var. Şurada oturup yiyecek yerler varmış gerçi. Şöyle bir bakalım. Kokteyl yerleri, yemek yerleri. Şöyle oturacak yerler varmış aslında. Şöyle bir yere geçip bir şeyler yenilebilir aslında. Ama boş yer yormak da kötü.
Nachos, tavukçu, ranch, hamburgerciler, Smoky Hunky, şöyle barbeküler, hamburgerciler, fast food üzerine gördüğünüz gibi Langos Burger. Sorry. Şöyle tekrardan buraya bakalım. Yol üstünde Kert Mozi diye bir yer var. Şimdi buraya da girelim. Bakalım. Kert Mozi diye bir yer. Burada da barlar var. Şöyle gördüğünüz gibi. Üst katta da gezebiliyorsunuz burada. Hatırladığım kadarıyla daha önce gelmiştim. Tabii çok aileyle gelecek yerler değil ama buralar tabii. Şöyle nargile falan da içenler var. Üst kata çıkanlar var. Eski bir yerden bozma. Gayet güzel. Ortalama biralar 6-7 euro. Şarap yerleri. Üstte de yerler var. Evet. Karavanda yemek yedik. Şimdi nehir kenarına doğru gidiyoruz bu arada. Şu bizim kaldığımız otel. Restore edilmiş. Eski çağdan kalma bir apartman. Tavsiye ederim herkes için. Yani fiyatları da Türkiye ile kıyaslı pahalı değil, öyle diyelim. Evet. Sahil tarafına geldik. Karşıda Belgrad Kalesi ve kiliseler. Şöyle nehir manzarası. Şöyle ilerleyeceğiz.
Eskiden burası Starbucks diye hatırlıyorum ama değişmiş olabilir. Yine 5 yıl önce ve 7-8 yıl önce gelmiştim. Üçüncü gelişim Budapeşte'ye.
Budapeşte'deki ikinci günümüze merhaba. Şöyle biraz bugün Budapeşte sokaklarını gezmeye devam edeceğiz. Ve Budapeşte Kalesi'ne gitmeye çalışacağız. Hava biraz sıcak. Burası da bu arada havalimanı otobüslerinin kalktığı yer. Burada gördüğünüz gibi 100E numaralı şey. Hemen merkezi yerde. Zaten Google'da navigasyonda çıkıyor. Şurada bir festival gibi bir şey var ama anlamadım. Etrafını kapatmışlar. Kapanmazsa gideceğiz. Burası da Fashion Street Budapeşte Moda Caddesi. Köşede Starbucks, KFC, Pizza yiyiciler. Şimdi daha yemek yedik. Biraz sıcak vursun da sonra. Evet, dünyaca ünlü mağazaların dükkanları var burada. Tommy, Hugo Boss, Papas,
Langit berbisik lirih, mentari jatuh di pelupuk hari. Langkah-langkah lelah berjalan dalam bayang yang kian membiru.
Pepohonan bersujud diam, lautan berseru dalam tangis malam. Manusia sibuk menggambar langit, tapi lupa warnai bumi.
Burada hediyelik eşya yerleri.
Dunia di ambang batas, jerit bumi tak lagi samar. Cahaya perlahan memudar, akankah kita hanya menatap?
Şurada bir kapalı AVM var gibi.
Dunia di ambang batas, namun cinta belum padam. Jika tangan bersatu bersama, kita nyalakan nyala harapan.
Hard Rock Cafe. Gördüğünüz gibi cadde böyle bu taraftan da devam ediyor. Şimdi biz nehir tarafına geçiyoruz. Köprüden şu kale tarafına geçeceğiz. Evet kızım.
Masih ada waktu
Evet, nehir kenarına geldik.
mendengar, untuk berubah,
Şöyle standlar var.
untuk menyelamatkan yang tersisa.
Şu köprüden karşıya geçeceğiz. Evet kızım.
Evet, meşhur heykel. Burada. Selfie çek, şu meşhur heykeldir. Benim fotoğrafım var orada. Ay pardon. Merhaba Zeynep Hanım. Hemen durur durmaz indin, atladın aşağıya. Maşallah. Bakar mısın bana? <laughs>